Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın ilk videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte kanalımızda ne tür içerikleri olacak, nasıl videolar yayınlayacağım bu kanalda, onları sizlerle konuşacağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bunları yaptıysanız o zaman hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben e, KemalFlix diye bir kanal açtım arkadaşlar. Şu an abonemiz yok ama inşallah on bin abone olacağız. Sonra yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin öyle öyle gideceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle açıklama kısmında ne tür videolar yayınlayacağımı sizlere bilgi verdim arkadaşlar. Hem de sistem özelliklerimi verdim. Oyun bilgisayarımın sistem özellikleri. İşte ekran boyutundan tutmuş ne bileyim ee, ağırlığına kadar arkadaşlar. Tüm bilgileri verdim arkadaşlar açıklama kısmında. Yani hep yorumları yazmayın işte abi senin bilgisayarın özelliklerine falan. Ee, o yüzden bunları da yazdım arkadaşlar. Bu kanalda Minecraft videoları çekeceğim arkadaşlar. Ve Minecraft oyununa kendime ait seriler başlatacağım. Ve animasyonlar da olacak arkadaşlar bu kanalda. Animasyon çok olmasa da seriler olacak arkadaşlar. Örneğin kapıştırma serisi. Mesela ee, mesela korkunç büyük anne şans bloğu ve versus korkunç dondurmacı şans blokları. Ne öyle şeyler yani arkadaşlar. Zengin fakir serisi de olacak arkadaşlar. Yani bu kanalda e, her türden Minecraft içerikleri bulabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani işte böyle arkadaşlar. İnşallah e, bir milyon abone oluruz. Ama hala hedefim bu değil arkadaşlar. Hedefim yüz abone arkadaşlar şu an. yüz abone hala değiliz. E, Minecraft hakkında e, bilmediklerinizi bu, bu kanalda yayınlayacağım. Sonra e, ne bileyim işte Minecraft bilinmeyen şeyler, e, başka bir şey yok artık. Videolar gelince siz zaten göreceksiniz. Şöyle söyleyeyim, artık gelecek haftadan artık her gün e, on sekiz sıfır sıfır demeyelim. E, genellikle yirmi sıfır sıfır video gelecek arkadaşlar. Her gün yirmi sıfır sıfırda yeni video gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendi kanalımın kendine has profili, işte ne bileyim böyle banner resmini yaptım arkadaşlar. Banner resmini gördüğünüz gibi yaptım. Ee, böyle Minecraft çimenli falan. Evet arkadaşlar, bir videomuza sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi hoşçakalın. Bay bay.